Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video yapıyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videomuzun konusu. Arkadaşlar bu sefer Roblox videosu yapmayacağım. Gerçekten bu video aklıma hiç gelmemişti. Bu, bu YouTuber'lardan hiçbiri böyle bir video yapmadı. Arkadaşlar bugün video bugün bazı şarkıların, bazı çok e, böyle popüler şarkıların aslında nasıl olduğunu, ne anlama geldiğine bakacağız. Hadi o zaman biz bir ilk önce bir ilk şarkımıza bakalım. Arkadaşlar birinci videomuz bu Zuha Zuç Var. Arkadaşlar bu şarkıyı biliyorsunuzdur. Birazcık dinleyelim. Arkadaşlar bu şarkının şimdi Türkçesine bir bakalım. Arkadaşlar şu daha çok beğendiğimi biliyorsun. Şuraya bir girelim. Arkadaşlar şimdi baştan başlayalım. Sen tam bir vahşisen, vahşi, vahişensendin. Daha çok beğendiğini biliyorum. Bunu sevdim. Onu bla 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 et ben varım. Bunu sevdim. Arkadaşlar bakın. Geri bla bla yapıyorum vahşi. Arkadaşlar gördünüz mü ne dedi? O F H Gang diyor ya arkadaşlar orada. Tam söylemeyeceğim orayı çünkü o zaman küfür etmiş olurum. Arkadaşlar bakın o sırada o sırada yani arkadaşlar başka bir şey demiyorum ya. Bir de arkadaşlar şarkıda e, bir tane şarkı, bakın şurada hemen okuyalım. Yorumlara gidelim. Bakın arkadaşlar burada bir tane şey Melike diye birisi yazmış. Demiş ki o değil de her şeyi bir kenara bırak. sekiz yaşında kardeşim yazık oldu. Çocuk bilmeden dinliyordu. Ben ses çıkarmıyordum bir gün bırakır diye, şarkıdan bıkar diye ama olmadı. Bunu gösterdim. Şu an psikologdayız. Oradan yazıyorum. Psikologdalarmış arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bu şarkıyı, lütfen bir videoyu çok çok like'lar atın. Çünkü arkadaşlar bakın bakın buraya gerçekten hayır diyorum. Bu videoyu beğenmedim. Çünkü arkadaşlar bu videoda hep küfürler ediyorlar ve bir sürü aynı benim gibi kişiler, hatta şu an ben de şu an ben de şaşırdım. Çünkü arkadaşlar ben çok diyordum. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an inşallah ee, bir dahaki şarkılarda şey olur. Bir de birisi arkadaşlar bazı bu şarkıda bazı şeyleri yanlış olmuş ama yine de mülk diyorlar arkadaşlar. Yani ben de paylaştım arkadaşlar. Dedim ki arkadaşlar Benim de küçük kardeşim var. Benim de küçük kardeşim var. Dinliyor, dinliyor. Kızıyorum ona. Şarkı yüzünden onun ona kızıyorum. Ve hala daha bırakmıyor. Aklında kalmış çocuğu, çocuğun tabii. Aklında kalmış. Çünkü şarkının böyle notaları böyle, yani ne diyeyim arkadaşlar artık ya. Bir şey demiyorum yani. Dedim Allah belanızı versin sizin. Niye böyle yapıyorsunuz? Çocukları çocukları kandırıyorsunuz bu şekilde şarkılarla. Neyse hadi bakalım diğer şarkıya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diğer şarkımız In Story Baby. Burada böyle kişiler... Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Oha çüş! <laughs> Arkadaşlar şu an gülmüyorum gerçekten. İnşallah ayıp bir şeyler yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bir Türkçesine bakalım. Türkçe, evet. Türkçe çevirelim bakalım. Neyse arkadaşlar, kardeşim gelmişti de içeri. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Hangisine bakalım? Bir de arkadaşlar Lil Nas söylemiş. Lil Nas arkadaşlar, Lil Nas hani bu Montero şarkısını demişti ya. Bu o şarkısı arkadaşlar, onu söylemişti. Bakalım şuna bakalım. Ah. Arkadaşlar şimdi bir bakalım. Baştan başlayalım böyle. Ben bakmışım gerçi eskiden. Bilmiyorum. <laughs> Nasıl? Gün bin gezi bebeğim geri dön, birkaç bin dolar, birkaç Grammy, birkaç plaket. Bu bir gerçek. Reddet. Reddet, reddet. Bu şampiyonlar için. Şampiyonlar için. Ben şimdi beni kaybettiğim ve evet. Bunu sonra söylemek komik ve evet. Sonra gittim tekrar başardım evet. Uzun sana uzamadım yolda beklediğim an, anladığım söyledim. Ben hiçbir şey kaçmam. Köpek askerlerini al. Söyle onlara ben pes etmiyorum. Zaten gerçek destek olmuyordum. Tepeye çıktım sonra duydum istiyordum. Kaçı köpek. Neyse arkadaşlar bu videoda kötü bir şey yokmuş. Ben sanıyordum ki böyle ayıp şeyler varmış. <laughs> Ama bebeği falan diyor ondan. Neyse arkadaşlar bu video iyi. Yani burada ayıp bir şey yok. Okey, o zaman diğerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer Montero'ya bakalım dedim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Önce de bakmışım. Neyse bir bakalım. Biraz. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah. Bugün kötü bir bugün kötü yakalandım. Bana mekanın vuracak çağına vurduk. Zaten süredir dışarı çıkmıyordum. Yüzüme gülecekler atıyor yakalamıyordum. Romantik konuşma mı denemeye bir gerek yok. Bu gece benim senin tahtan yeterli masayı bakalım.
Bebeğim yatı yatı yiyor. Zenci oldu. Korkuyoruz. Arkadaşlar burada arkadaşlar şimdi bu çeviride zenci diyor ya arkadaşlar. İngilizce'de zenci aslında küfür. Yani ben de bilmiyordum, babam anlattı bana. Ondan devam edelim. Karanlıkta oğlum sen numarayı yapmam. Aşağımalı günah etmeyin buradan. Evet bahçede değilse bunu yapıyordum. Ne zaman istersen ara. Ne istersen ara beni. Sana yolda arayacağım. Beni istediğin zaman ara. İstediğin zaman ara beni. Adını açar yoldan alacağım. Hmm. Hmm. Sanırım burada da yok arkadaşlar. Çok kötü şey. Hmm. Hmm. Evet, evet. Satın aldığın şeyi satmak istiyorum. Kahvede kaçıncı hissettiğimi istiyorum. Sıkışıp uçmak istiyorum. Ben sürmek ağzıyla vur çocuk. Neden ben? Her konuştuğum zaman işareti bir dokuz kuruşlu benim de parladı ki. Şimdi ayrılamıyorum. Evet, elit alalım. Arkadaşlar elit diyor. Elit ne demek arkadaşlar? İnşallah küfür etmiyordum. Küfür değil inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar biraz ilerletelim. Amin ya. Evet aynı şeyler. Hemen. Yani aynı şeyler arkadaşlar. Çok kötü bir şey yok arkadaşlar aslında. Tövbe. Neyse. Arkadaşlar şimdi diğer videomuza geçelim. Pardon. Diğer diğer müziğimize. Arkadaşlar bu sefer bir Rus şarkısı açtım. Arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Arkadaşlar bunu biraz izleyeceğiz. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama. Arkadaşlar başlayalım hemen. Arkadaşlar bu TikTok'ta gerçekten bayağı kullanılan bir şarkı. Arkadaşlar bir tane e, benim bu şarkıyı biliyor mu ha, sormadım ona. Benim bir tane arkadaşlar Almanya'da Rus arkadaşım var okulda. Ee, arkadaşlar burada Almanya'nın okullarında bir sürü kişi olduğu için yani çok kişi oluyor. Ondan Almanya'da gerçekten bayağı kişi geliyor. Yani bayağı ülkeden kişi geliyor. Ondan dolayı arkadaşlar aynı bizimki gibi. Ondan dolayı hep bir sürü okullarda bazı zenciler geliyor, bazı aynı Türkler geliyor, Fransızlar geliyor, İtalyanlar geliyor, full yani. Ama arkadaşlar hiç Japon Japon birisini görmedim. Sadece Çinliler var ve Koreler var arkadaşlar. Çok da şaşırdım. Neyse arkadaşlar şimdi bunun Türkçesine gidelim. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kötü bir şey yoktur. Hadi bakalım. Bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Üf, arkadaşlar. <laughs> Lütfen kötü bir şey olmasın ya. Hiç bakamadım bir de arkadaşlar. Bugün ilk bakıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hiç ablama da sormadım. Neyse.
Vahşi dişi aslan, sen beni kraliçemsin. Mari o boynuma sarılı, hayran kaldım. Vahşi dişi aslan, ben senin kraliçemsin. Alkol gerekli, aşkı içinde içelim. Yine suçların sıkanlar çoktan nereden kaybolmam gerekiyor, ben eritmek için deliriyorum cebimde az değil. Hayır hayır bütün hayır ya. Daha fazla dinlemek istemiyorum arkadaşlar. Burada kötü şeyler varmış. Neyse cehennem falan diyor. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar diğer videomuza geçelim. Arkadaşlar burada bir tane e, Blood Water diye bir şey var. Biraz tövbe bismillah. Arkadaşlar burada anlamı su, e, kanlı su. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir tanesine girelim. Hangisine girelim? Blood Water. Hemen şuna giriyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İzlediğim en iyi Blood Water Glamour. Bu ne, ne demek bu? Neyse. Girelim arkadaşlar. Hadi bismillah. Asla özür olmayacaksın. Koyun gibi <laughs> ne yapacaksın? Suda kan olduğunda. Aç gözün bedeli. Oğlun ya da kızın olacak. Ne yapacaksın? Suda kan olduğunda. Gözlerinin içine bak. Sana hiçbir şey olduğunu söyle. Ya insanın mutlu olmadığını, ya nehirde kuruyor olduğunu. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Özür ol düşün. Ama sistem böyle değil. Eğer dikkatlice dinlersen. Biri ön kapıdan kapını çalıyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim, kötü şeyler hissediyorum. Neyse diğer videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Simple Dimple diye şarkı, diye bir şarkı var arkadaşlar. Bu Simple Dimple, Puppet Squish, Puppet Squish, hani böyle arkadaşlar Rusça bir şarkı aslında. İlk önce bir İngilizce başlıyor, sonra Rusça devam ediyor. Hemen üstüne bir tıklayalım be. Bakalım Türkçe çevir. Ne? Ne? Ha. Polisler yakalayamaz. Küçük bir çukur patlat onu. Küç patlat onu, patlat onu. Küçük bir çukur patlat onu. Sim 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 sim. Küçük bir patlat onu. Patlat onu, patlat onu. Neyse. Hadi bismillah. Pat pat patla onu es kapı kapıda keredi aldım. Simple kamera takılır. Canım incindi, incindim. Bir dimple anlam ezeceğim. Bırak kesin insancılar söylenir. O sırada bunu umutsum, umutsuz. Küçük patlat onu, patlat onu, patlat onu. Ne? En başında ağrıyorsa patlat bir küçük patlat onu, patlat onu. Ne? Fosiller yakalayamaz. Küçük çukur aç, patlat onu, pat, patlat onu, patlat. Küçük bir çöp patlat onu. Sim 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 simple dimple pat.
Arkadaşlar bu videoda çok bir şey yokmuş. Ondan tövbe tövbe tövbe. Aa. Aa, bu şarkı da vardı. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka bir şarkıya geçelim. Arkadaşlar şimdi I Got Love diye bir şarkı var. Ona girdik, biliyor musunuz bilmiyorum ama. Ee, insanlar biliyorsunuz. Çünkü bunu dinletmeyeceğim. Azıcık dinlersiniz ben şey yaparken, neyse. İnşallah hep bir şeyler yoktur. Çünkü aslında birazcık üzücü. Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne gördüm az önce ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videomuza baş- şimdi müziğimize başlıyoruz. Çok üzücü bir şarkı var aslında. İşte üzücü bir şarkısı var. Bu gece gitme. Bir, burada biraz daha da kal. Bana nasıl biri oldu hatırlat. Ve bir ne, bir kere daha aşık olalım mı? Bu ne oldu lan? Şimdi sana ihtiyacım var. Bana reddedin gözyaşlarım beni parçalıyor. Beni reddedi gözyaşlarım par- beni parçalıyor. Yalnızca benden ayrılma yalvarırım. Üzgünüm, beni bırakma. Ben benimle burada olmanı istiyorum. Aşkın öldüğünü biliyorum mu? Nefes alamıyorum. Çok zayıfım. Bunun kolay olmadığını biliyorum. Bana aşkını öldüğünü, aşkını öldü söyleme. Bu neydi şimdi? Yani aslında bak zaten burada birisi yazmış. Aşkla meşkle alakası ol- olmayıp hoşuna gittiği için dinleyenler var mı? Var. Yani gerçekten ben sanmıştım ki böyle kötü şeyler var. Böyle kötü şeyler anlatıyor. Üzücü şey. Ama meğersem aşkla meşkle uğraşıyormuş. Haklısınız diyeyim, dur. Hemen üstüne haklısınız diyeyim. Yazıyorum bakın, görün siz de arkadaşlar. Haklısınız. Dokundum. Gitti vallahi arkadaşlar. Yanıt eklendi. Şu an yazdım buraya. Ben de demiş. Aa ben. <laughs> Aa ben. Neyse arkadaşlar. İnşallah bu videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu videomuzu çok çok beğenin. Arkadaşlar lütfen bu videomuzu çok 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 like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum. Çok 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 üzgünüm. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Bu videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone unutmayın, unutmayın diyorum tekrar.
İnşallah arkadaşlar yorumları da yazmayı yazabilirsiniz. Son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.